Evet fakir, silahçıya geldik. Hazır mısın kardeşim? Bugün ikizlerimizin yani arkadaşlar ikinci Metin'in ve ikinci fakirin işini bitirme günü.
Aynen öyle birader. Ama ondan önce hepinizin desteğine ihtiyacımız var değil mi birader?
Evet arkadaşlar, hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Arkadaşlar hemen gidin videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Şimdi Gayrettepe'li Sado'nun yanına gidip silahlarımızı kuşanıp hemen arkadaşlar evimize gitmemiz lazım. Bugün arkadaşlar evimize baskın yapacaklar ve kendimizi korumamız lazım. Yorumlara yaparsınız yazın. Ne olur arkadaşlar bize destek olun. Bize arkadaşlar destek olun, köstek olmayın. Hadi bakalım. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi fakir, yürü gidiyoruz.
Tamamdır birader, geliyorum oğlum, geliyorum.
Evet Gayrettepe'li Sado. Silahlar hazır mı bakalım Gayrettepe'li Sado? Hazır mı kardeşim?
Hazır oğlum hazır. Hiç merak eder misin oğlum? Hazır vallahi silahlar.
Tamamdır Gayrettepe'li Sado. Hadi bakalım. Kuşanalım o zaman arkadaşlar o halde. Evet fakir. Hazır mısın bakalım kardeşim? Ben hazırım.
Ben de hazırım birader. O zaman ikizlerimizin işini bitirme günü.
Evet fakir. Aynen öyle kardeşim. Pes etmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler de bize destek olmayı unutmayın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Bildirimleri açın. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenin. Hadi bakalım arkadaşlar. Silahlar hazır. Gidiyoruz. Bugün savaş günü. Bugün büyük gün arkadaşlar. Büyük gün. Aynen öyle arkadaşlar. Çok büyük bir gün bugün. Bugün arkadaşlar onların işini bitirdiğimiz ve zaferin günü arkadaşlar. Hadi bakalım fakir. O zaman kardeşim bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah, telefon çalıyor. Kim arıyor lan? Yoksa bunlar mı arıyor? Bakayım. Evet arkadaşlar, ikizler arıyor. Hemen şöyle açalım.
Alo, ben fakir. <laughs> İkinci fakir. Hazır mısınız bakalım? Hazırız lan, hazırız.
Aynen öyle. Hazırız lan. İkinci metine ver bakalım.
Tamamdır, veriyorum, al bakalım.
Evet, geliyoruz. Aynen öyle. Hem de bomba gibi geliyoruz. Hazır olun. Savaşmanın ilk bölümünde sizlerleyiz. Geliyoruz. Lan konuşma lan, konuşma. Geliyorsan gel lan hadi. Gel korkak herif seni. Silah hazır. Hadi bakalım. Gel ve bu eve, bu şehrin sahibi olmaya çalış. Ama var ya, senin işini bitireceğim. Göreceğiz. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Göreceğiz bakalım. Geliyor. İkinci Metin geliyor. Arkadaşlar suratıma kapattı telefonu. Arkadaşlar geliyor olmalılar. Hazır mısın kardeşim? Hazır ol fakir. Hemen çatı katına çıkmamız lazım.
Babacım çok korkuyorum ben. Umarım bir şey olmaz.
Hiç merak etmeyin oğlum. Hiç merak etmeyin. Onların işini biz bugün bitireceğiz. Hiç merak etmeyin yani. Hadi bakalım fakir. Çatı katına çıkıyoruz. Sakın kımıldayım demeyin Yağmur, tamam mı?
Tamamdır aşkım, tamamdır, kımıldamayacağız, hiç merak etme.
Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Onlar da geliyor olmalılar. Şimdi arkadaşlar buradan sniper'ım ile birlikte arkadaşlar oraları keseceğim. Aynen öyle. Evet, hazır mısınız bakalım? <laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar bunlar bizim tek geleceğimizi zannediyor. Biz öyle bir salaklık yapar mıyız?
<laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle valla. Bunlar tek geleceğimizi zannediyor ha.
Tamamdır. Emrinizdeyiz patron. Emrinizdeyiz. Demek birinci metinde birinci fakiri öldüreceğiz, öyle mi?
Aynen öyle çocuklar. Birinci metinde ikinci ikinci yani ikinci yani ne ikincisi be? Birinci metinde birinci fakiri öldüreceksiniz. Evine basacaksınız. Çocuğu Arda, sevgilisi Yağmur'u vuracaksınız. Tamam mı?
Tamamdır patron.
Hadi bakalım o zaman. Hazırlandıysak gidebiliriz ikinci Metin.
Aynen öyle ikinci fakir. Yürüyün bakalım. Yürüyün ordum. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ordu olduk. Sakın yorumlara yazmayın. Bunlar zannediyor ki biz tek geleceğiz. Biz tek gelir miyiz arkadaşlar? <laughs> Aynen öyle. Şimdi evi buradan görebiliyorum. Demek, demek bu eve baskın yapacağız ha. Hadi bakalım.
Ben hazırım ikinci Metin. Hadi bakalım.
Biz de hazırız patron. Hadi gidelim.
Tamamdır. Beni takip edin. Gelin benimle. Gelin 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 gelin. Tarayın evi. Tarayın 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 tarayın.
Allah birader olamaz, camı kırdılar lan, sıkıyorlar birader, geldiler galiba.
Evet fakir gelmişler. Bakayım Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar lan durun, ateş etmeyin. Oğlum kaç kişisiniz lan siz? Hey, duyuyor musunuz beni? Aynen öyle, duyuyoruz. Ne sandın oğlum? İki kişi mi gelecektik? Ulan siz var ya sahtekarsınız. Fakir bunlar tek kişi gelmemiş kardeşim. Bunlar orduyla gelmişler.
Vay canına birader, olamaz.
Hadi lan çıkın. Çıkın lan. Ateş yiyeceksiniz, çıkın.
Allah, hala ateş ediyorlar. Siz kaşındınız oğlum. Siz kaşındınız. O zaman alın bakalım size. Şöyle birazcık etrafı bunu sise bulayalım arkadaşlar valla. Bu böyle olmuyor. Gel fakir gel kardeşim, gel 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 gel.
Birader oradalar, dikkatli ol, vurulacaksın birader, vurulacaksın birader, dikkatli ol.
Tamam fakir tamam. Sakin ol kardeşim. Sakin ol. Onların işini bitireceğim. Oo, oo arkadaşlar fena fena geliyorlar valla. Bir dakika arkadaşlar bakayım. <gasps> Allah fakir ne yapacağız?
Bilmiyorum birader, bilmiyorum. Oğlum bunlar çok sıkıntılı oldu lan. Oğlum vallahi çok sıkıntı. Vur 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 vur. Vur birader vur. Adamsın oğlum, adamsın.
Tamamdır fakir. Hiç merak etme kardeşim. Hiç merak etme. Hadi bakalım arkadaşlar. Fakir işlerini bitir kardeşim. Oo fakire bak arkadaşlar, işlerini bitiriyor. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Ne oldu lan? Gelin. Hadi bakalım gelin buraya gelin.
Gel buraya gel. Şimdi seni geberteceğim. Gebereceksin. Gebereceksin oğlum, gel buraya.
E beyler şimdi ne yapıyorsunuz bakalım? Bütün korumalarınızı indirdik yani. Bana bak Metin. O kadar emin olma bence. Biz ikimiz hepinize bedeliz.
Aynen öyle, bedeliz.
Aynen aynen bedelsiniz, nah bedelsiniz oğlum. Hadi birader bitirelim şunların işlerini.
Bana bakın, size var ya, sizi şimdi bugün burada öldüreceğim çünkü burası benim yerim. Burası benim şehrim. Benim kurallarım ve benim şehrim olduğu için benim kural- kurallarım geçer. Anladın mı lan beni? Hadi lan oradan. Hadi bakalım. Sık da görelim o zaman.
Aynen öyle. Erkek adamsan sıkarsın.
Hadi birader sık, sık birader lan şuna.
Tamamdır fakir. Kardeşim hazır ol. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlasınlar o zaman. Hadi bakalım. Gelin de görelim fakir. Yanıma gel kardeşim. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi indireceğiz onları arkadaşlar.
Gelin lan buraya, gelin gelin.
Aynen öyle. Gelin diyoruz size. Gelin.
Birader aman diyeyim, dikkatli ol.
Tamam fakir. Tamam kardeşim, hiç, belli, hiç merak etme. Hiç merak etme arkadaşlar. Şimdi onları şuradan şöyle al bakalım, şimdi sana indireceğim şimdi. Hop güm. Tamamdır arkadaşlar. Hop hop güm. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Hadi bakalım gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Kaçma oğlum, kaçma. Aa, arkadaşlar ara, aracımızı kıracak. Aracımızı kıracaklar arkadaşlar. Aracımızı kıracaklar, bir saniye. Al bakalım, al bakalım size.
İkinci Metin, bu böyle olmaz. Kaçmamız gerek.
Aynen öyle. Kaçmamız gerek. Bu böyle olmaz yani. Bunlar çok güçlü arkadaşlar. Şu anda kaçmamız lazım. Hadi bakalım. Gelin lan buraya. Nereye kaçıyorsunuz? Alın bakalım size mermi. Alın bakalım. Allah. Kaç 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 kaç. İkinci fakir benimle gel. Hadi bakalım gidiyoruz buradan.
Tamamdır ikinci Metin. Gidelim. Hemen gitmemiz gerek. Yoksa bunlar bizi öldürecek. Kaç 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 kaç. İzimizi bulmaması lazım. O yüzden hemen sağdan git, sağdan git. Sakın yorumlara yazmayın arkadaşlar. Aynen öyle arkadaşlar.
Sakın yorumlara yazayım demeyin arkadaşlar. Ona göre. Şimdi burada bir tane mağara var. Buradaki mağaraya girebiliriz.
Aynen öyle. Buradaki mağaraya girelim bence birinci Metin. Yani pardon, ikinci Metin. Yürü çabuk çabuk, geliyorlar.
Hadi bakalım arkadaşlar, vallahi geliyorlar. Tamamdır. Şu anda burada sanki iyiyiz arkadaşlar. Allah, silah sesleri geliyordu arkadaşlar. Gel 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 benimle gel. Biraz daha derine inmemiz lazım. Sakın ha mağaraya girdi demeyin arkadaşlar. Sakın ha. Sakın aklınızdan bile geçirmeyin.
Birader fırla fırla arkalarından, koş birader, koş koş koş, buradan gittiler, sola döndüler.
Şimdi buradan gidiyoruz değil mi?
Aynen öyle birader, buradan gidiyoruz kardeşim. Hadi birader koş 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 koş, çabuk ol çabuk.
Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu taraftan şöyle ne taraftan gidiyoruz arkadaşlar? Buradan sağ mı döndüler? Ne yaptılar? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Ne olur.
Birader onların işini bitirmemiz lazım. Herkes yorumlara yazsın arkadaşlar, çabuk olun, hızlı olun.
Evet arkadaşlar, herkes yorumlara yazsın. Hızlı olun arkadaşlar valla. Ne taraftan gitti lan bunlar? Ne taraftan gitti? Neredesiniz lan? Neredesiniz? Neredesiniz diyorum size. Oo, silah sesi geldi fakir. Ne taraftan geldi? Buradan geldi sanki.
Aynen öyle birader, buradan geldi kardeşim, hızlı olmamız lazım.
Aynen öyle fakir. Hemen hızlı olalım kardeşim. Gel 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 gel. Arkadaşlar sanki mağaranın içinden geldi gibime geldi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yoksa ben sağır mıyım arkadaşlar? Buradan mı geldi? Lütfen yorumlara yazın.
Aynen öyle, yazın hemen, yazın yazın yazın.
Hadi fakir, hemen içeri girmemiz lazım.
Hadi birader yürü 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 yürü.
Allah, duydular galiba bizi.
Lan sussana ikinci fakir, sus sus sus. Arkadaşlar içeriden geliyor sesler fakir. Benimle gel, benimle gel. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi şu mermimizi değiştirelim.
Geliyorum birader, hiç merak etme.
Hadi bakalım arkadaşlar, giriyoruz içeri. Yürü fakir.
Geldim birader, geldim, merak etme kardeşim. Buradan mı gidiyoruz?
Evet arkadaşlar buradan gidiyoruz. Ee, burada kimse yok. Bir dakika. Buralarda mı lan yoksa bunlar arkadaşlar? Bunlar nerede lan? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bulamıyorum arkadaşlar. Bulamıyorum ya. Kaybettik galiba fakir. Olamaz arkadaşlar. Daha yeni sesleri geliyordu lan buradan. Ya arkadaşlar nereye kayboldu lan bunlar? Onları bulup işlerini bitireceğim arkadaşlar. Onların benden kaçışı yok arkadaşlar. Benden hiçbir yere kaçamazlar. Ah gelin lan buraya. Demek buradasınız ha. Alın bakalım size. Alın bakalım. Alın bakalım. Hey Metin sakin ol bak. Burada işi bitirebiliriz.
Hadi birader saldır saldır.
Gelin lan buraya, gelin. Al bakalım sana lan. Al bakalım sana. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi işini bitireceğim onun. İşini şimdi bitireceğim onun. Bir saniye arkadaşlar.
Birader ben hallediyorum, hızlı ol. Oo birader süperdik lan. İkisini de indirdik birader.
Evet arkadaşlar, savaşın galibi biz olduk. İkisini de indirebildik arkadaşlar sonunda. Vallahi arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bugün büyük bir gündü. Bugünün şerefine arkadaşlar sizlerden on bin like bekliyorum arkadaşlar. İkizlerimizin işlerini bitirdik. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi buradan gidelim. Hızlı olalım arkadaşlar. Fakirle birlikte ikimiz işini bitirdik.
Gidelim birader, yürü kardeşim ya, yürü birader, buradan gidiyoruz, hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, buradan gidelim.
Yürü birader, yürü ya.
Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar.
Yürü birader, koş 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 koş.
Hadi bakalım videomun sonuna gelelim. Sağda solda iki tane video arkadaşlar. Sağda solda iki tane video ve diğer videoyu arkadaşlar tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane video arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Sağda solda çıkan iki tane video tıklarsınız. İnşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sağda solda iki tane tıklayın ve diğer videoyu unutmayın. Hepinize hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Bay bay. Görüşürüz.